Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle menemen yapacağız. Kışa hazırlık. Ben domateslerimi güzel yıkadım, hazırladım. Şimdi soymaya geçeceğim. Hatta birkaç tane bile soydum. Size göstermek amacıyla hemen soymaya başlıyorum. Domateslerimizi hepsini bu şekilde soyacağız. Ön hazırlık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini hazırlayacağız. Önceden doğradığım domateslerim vardı. Pardon, soyduklarım. Şimdi böyle doğrayalım bunları, küp küp hazırlayalım. Hepsini böyle doğrayıp hazırlayacağız arkadaşlar. Tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Altını açıyorum. Bir su bardağı yemeklik yağ döküyorum. Yağım ısındıktan sonra doğradığım biberlerimi içine koyuyorum. Evet arkadaşlar, biberlerimi tencereme aldım. Ara ara karıştıralım. Biraz yumuşayıncaya kadar. Tekrar biberlerimize bakalım. Evet, gayet yumuşadı. Renkleri döndü. Şimdi domateslerimi döküyorum. Biraz karıştıralım. Kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar.
Menemenimizi ara ara karıştıralım. Evet arkadaşlar, 2 yemek kaşığı tuz atıyorum. Kaya tuzu kullanıyorum yine. 1 yemek kaşığı da toz şeker kullanıyorum. Domatesin asitini alması için. Tekrar karıştıralım, kıvamını alıncaya kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, menemenimize bakalım. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Artık tam kıvamını aldı. Sıcak sıcak kavanozlarıma dolduruyorum. Kavanozlarımı bir aparat yardımıyla dolduracağım. Şu şekil hepsini dolduracağım arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi bütün kavanozlarımı doldurayım. Evet arkadaşlar, bütün kavanozlarımı doldurdum. Şimdi kapaklarını kapatıyorum. Lütfen yine söylüyorum. Her sene yeni kapak alalım. Kapağımızı iki geri bir ileri sıkıyoruz. Oh, sıcak. Hepsini bu şekil yine iki geri bir ileri. Evet arkadaşlar, bütün kavanozlarımı doldurdum bu şekil. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.